Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu yine Ekrem İmamoğlu suç örgütüyle ilgili. Tabii Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı tanımlamayı kullanıyorum. Bu benim tanımlamam değil. Şimdi arkadaşlar Ekrem İmamoğlu suç örgütüyle ilgili iddiaları, işte delilleri, ifadeleri inceliyoruz. Aralarındaki bağları kurmaya çalışıyoruz. Yalnız tüm samimiyetimle söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'na bir konuda hayran kaldım. O da kendi personelini inanılmaz zengin eden bir adam. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hükümeti kendi memurunu çok ciddi ekonomik krizden koruyamazken Ekrem İmamoğlu kendi memurunu çok iyi beslemiş. Kendilerini bu anlamda cidden kutluyorum. Yani böyle ironi falan değil. Bakın bir örnek vereyim dosyadan yaptığım inceleme. Bir tane standart pozisyonda bir memur. Üniversite mezunu bir memur. Memur arkadaşlar. Bu arkadaş belediye 2019 yılında giriyor. Ve bunun şu anda 3 tane çok pahalı, Türkiye'nin en lüks, en pahalı SUV aracı, SUV aracı var. Yani bizim Jeep dediğimiz. İşte biri Porsche Cayman, biri Q7 Audi, biri de Range Rover. Şimdi bu aldığı arabalar 10 milyondan yani aşağı değildir. Aşağı değildir. Şimdi yaşadıkları yerlere bakıyorsun 50-100 milyonluk ultra lüks villalar. Yani bunu gerçekten memuruna bu imkanı sağlayan Ekrem Bey'i kutluyorum. Yani adamlar belediyede çalışan biri 5-10 milyon liralık arabalara biniyor. En az 10 milyon liralık arabalara biniyor. Ve 5 ile 50 ile 100 milyonluk evlerde oturuyorlar. Şimdi bu memuruna bu rahatı sağlayan Ekrem İmamoğlu neden hapiste? <laughs> Değil mi? Onu sorun. Bu ironiydi. Şimdi çok net söyleyeyim. Bir harita mühendisi. Arkadaşlar harita mühendisi 2019'da giriyor belediye. Şu an 2025, 6 yılda kazandığı parayla aldı ve 30'lu yaşlarda bu arada bu arkadaş. Eşine Audi Q7, Range Rover, kendine de Porsche Cayenne alıyor. Üçünün fiyatı yaklaşık yani 60 milyon, 3 aşağı 5 yukarı 60 milyon lira civarında. 59 milyon, 64 milyon o arasında dolaşıyor. Bir de Sarıyer'de 25 milyona bir daire satın almış. Bir şey değil ya, 25 milyoncuk. Şimdi sana bu ne yapıyor? 85 milyon lira. Bu bir memur, harita mühendisi. Ekrem Bey'i kutluyorum.
Bu arkadaş 2019'da işe başlıyor ve dediğim gibi 6 yılda çalışıyor. O zaman bir arabası var. O günkü fiyatla o arabanın fiyatı çok net söyleyeyim, yaklaşık 100-120 bin lira arasında bile değil, 80 ile 100 bin arasında bir araba sahibi, o belirtiliyor. Ve 6 yılda arkadaş tam 85 milyon lira kazanmış. Yani yıllık ortalama 14 milyon lira maaş almış. Aylık 1.2 milyon lira ediyor. Yani ayda 1 milyon 200 bin lira para kazanıyor Ekrem Bey memuru. Şimdi burada Ekrem Bey'i kutlamayalım da ne yapalım? Bir harita mühendisi 6 yılda bu kadar servet ediniyorsa, ya biz de bu yaştan sonra yani acaba İBB'ye başvursam bana da öyle bir, beni de kadroya alırlar mı? Yani şimdi memuruna bu kadar para kazandıran Ekrem İmamoğlu yönetimi, ya ben temizlik işlerine veya park ve bahçelere müracaat edeyim. İşçi dostlar bunlar biliyorsunuz, solcular, sosyal demokratçılar, emek, hak, özgürlüğü savunurlar, emekçinin yanında yer alırlar. Zannımca işçilere daha çok para veriyorlar. Yani ben park ve bahçeleri tercih ederim. Öyle özel kalem falan kabul ederlerse, eğer para park ve bahçelerden daha fazlaysa giderim ama ben birinci tercihim, çünkü benim müracaat ettiğim belediye yönetimi sosyal demokrat, solcu, işçi yanlısı, hakçı, hak yanlısı. Evet, yarın cuma arkadaşlar, sabah 10'da bir işim var. 11.30 gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, Beyaz Masa'ya, park ve bahçelere iş başvurusu yapacağım. Ama 6 yılda ben pek fazla harcamıyorum artık, ihtiyacı yani doydum, dünyalık nimetlere doydum. Yani en azından bu dönemde herhalde bir 80 milyon olmasa da 40 milyon lira kazanacağımı düşünüyorum belediyede. Hakikaten Ekrem Bey'i kutlarım. Kendi memuruna iyi bakıyor. Bu ayıp hükümete yeter. <laughs> Tabii son cümle ironiydi. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar bu arada anlık, sıcak ve kısa haberleri, Türk ve dünya kamuoyunda gelişen önemli olayları yeni bir kanal kurduk. Orada paylaşıyoruz. Türkiye'de ilk bilen siz olacaksınız. Kanalın adresini aşağıda sabit olarak veriyorum. Lütfen o kanalda abone olun. Anlık olaylardan habersiz kalmayın. İnternet sitelerinde saatlerinizi harcamayın. Bir dakikada her şeyi bilin. Bakın bir dakikada her şeyi bilin. Hoşça kalın.